Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sıtkı. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir mobilde top açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi bugün farklı top, e, kulüp selection'lar geldi. Manchester United, Liverpool, e, Everton ve Leicester City. Bu dört farklı kulüp arasından sadece Liverpool ve Manchester United'dan top açılımı yapacağız. Güzel bir top açılımı olsun arkadaşlar. E, bu arada bu benim kanalımın ilk videosu. Umarım bundan sonra güzel içerikli videolar gelir. E, PES iki bin yirmi bire devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah önümüzdeki günlerde güzel videolar gelecektir. E, fazla lafı uzatmadan top açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Manchester United, Everton, Liverpool, Leicester City, farklı farklı kulüp selection'lar gelmiş. Bakalım Liverpool'da kimler var? Muhammed Salah, e, Firmino ve Alexander Arnold'u çok istiyorum arkadaşlar. Alexander Arnold bildiğiniz gibi doksan yedi genel derecesine ulaşıyor. Muhammed Salah da doksan altıya ulaşıyor diye biliyorum. Güzel oyuncular yani. E, ben de geçen senenin taşınmış oyuncuları vardı. Eğer bunları çıkartabilirsem onları sileceğim. Başlayalım arkadaşlar. yüz G P ödeyerek başlıyoruz. Hadi bakalım. Firmino geldi. yüzde yüz dokuz numara Firmino. Arkadaşlar Roberto Firmino geldi. Hoş geldin takımımıza. Mükemmel bir oyuncu ya. Abi istediğim oyuncuyu getirdim. Liverpool'dan getirdik ilk oyuncumuzu. İkinci top açılımımıza gelelim arkadaşlar. Anlaş diyoruz. yüz MyClub parası daha ödüyoruz. Hadi be Konami. Ver Salah. Muhammed Salah istiyoruz. Bu kim? on iki numara. Kesin stoper bu. Gomez. Aynen. Gomez de geliyor arkadaşlar. Son top hakkımız. Anlaş dedik. Hadi be Salah. Gene Firmino geldi ya. Yapma be Konami. Olsun. Ama istediğimiz oyuncu geldi sonuçta. Ee, arkadaşlar Muhammed Salah'ı çıkartamadık bugün. Başka bir bahara kaldı. Manchester United'a geçelim.
İnşallah buradan bir Cavani falan bulabiliriz arkadaşlar. Cavani çok istiyorum. Bakalım. on numara. Rashford mu? Rashford olabilir bu arkadaşlar. Aynen. on numarası da Rashford. Hoş geldin diyoruz Rashford. Bir daha ödüyoruz. yüz MyClub parası. Kim geliyor? Edinson Cavani. Arkadaşlar Cavani'yi çok istiyordum. Geldi be. Kral geliyor arkadaşlar. İmzayı attım diyor. Hoş geldin. Ve son topumuz. Anlaş dedik. Hadi be, artık kim verse artık umurumda değil yani. Cavani'yi çıkarttık. yirmi dokuz. Van Bissaka olması lazım. Aynen, Van Bissaka geliyor. Hızlı bir sağ bektir. Hoş geldin diyoruz. Ee, Kulüp Selection'lardan Everton ve Leicester City'den açmayacağım arkadaşlar. Ee, beğendiğim oyuncular yok onların içinde. Ee, Bruno Fernandes'imiz vardı. Onu da açalım. Bu herkese verildi arkadaşlar. Kulüp Selection Bruno Fernandes. Zaten Bruno Fernandes çıkacak. Güzel bir oyuncudur. Ben beğeniyorum. doksan dört genel dereceye ulaşıyor. Güzel bir oyuncudur. Hoş geldin. Devam edelim. Burada bir e, efsanelerden var. Efsanelerden bakalım. Kim düşüreceğiz? Hadi bakalım. Ronald, Ronald ne? Bu kim? Roberto Carlos. Roberto Carlos. Hoş geldin diyoruz. Oyunun en iyi sol beklerinden birisi abi ya. Hoş geldin. Mükemmel oldu var ya. Bir tane de siyah top açalım. Fransa'ya gittik. Monaco. dokuz numara. Volland mıydı? Volland olabilir. Hadi be. Ben Yedder. Wissam Ben Yedder geldi arkadaşlar. Hoş geldin. Sarı toplar da var. İki tane de onları açalım.
Siyah top geldi. Sarı toptan arkadaşlar. Bağımsız oyuncu bu büyük ihtimalle. Jadon Sancho geliyor. Arkadaşlar sarı toptan Jadon Sancho çıkarttık. Bu da hızlı bir forvettir. Sağ açık oyuncusu. Bir tane daha vardı. Ondan başlayalım. Rusya'ya gittik. iki numara stoper olabilir. Bu kimdi ya? Fernandes miydi? Aynen. Fernandes. Fernandes geliyor arkadaşlar. Başka da top açılımımız yok arkadaşlar. Burada bir box draw açmak istiyorum. Ne gelirse artık. Deneyelim bakalım. Ben burada e, açtım. üç tane çıkartmıştım. Efsane. Sarı top geldi. Milan mı? İbrahimovic. Aynen. İbrahimovic geliyor arkadaşlar. Kral. Hoş geldin diyoruz. Yanında Gylfi Sigurdsson. Diğeri de çöp. Açalım bakalım. Bundan sonra bir tane daha açabiliriz. İngiltere'ye gittik. Siyah top. on numara Rashford. Bu zaten kulüp seleksiyonunu çıkarttık ya. Gerek yoktu bence. Bunu ona basabiliriz. Aynen, bunu ona antrenör olarak kullanabiliriz. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Ve bu da son top açılımımız oldu. İtalya'ya gittik. Haydi bakalım. Altın top. Miranchuk. Miranchuk. Miranchuk geldi. Alexey Miranchuk çok beğendiğim bir oyuncudur. Genç oyuncu. Mükemmel oynuyor ya. Ayağını çok fena kullanıyor. Arkadaşlar e, bugünkü top açılımı bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir yani başka bir videoda görüşmek üzere. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Güzel top açılımı oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.